Efendim, Bodrum turizm cennet olduğu kadar aynı zamanda tarihi kazılardan çıkan ve elde edilmiş kazanımlardan da son derece zengin bir kentimiz. Bir yanda biliyorsunuz Kardak krizi, krizi falan yaşanmıştı. Kardak krizi o doksan altı yıllarda yine Bodrum'un hemen kıyı köşesinde yaşanan bir Yunanistan'la bir it dalaşıydı. E, o da burada, e, bu bölgede yaşanmıştı. E, tarihi kazılardan çıkan çalışmaları Bodrum Kalesi'nde de teşhir ediliyor. Gelen vatandaşlarımıza açılıyor. Bodrum Kalesi yine Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da yine bakıma alınmış ve geleneksel olarak, periyodik olarak bakım yaptırılıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı zaman zaman bu ve buna benzer ören yerlerini, tarihi dokuları, kaleleri, insanların uğrak yerlerini, ziyaret yerlerini zaman zaman asimile oldukları yerlerde yeniden bir dizayn yapılıyor. Aslına uygun olarak yeniden tadilat ve tamirat yapılıyor efendim. Bodrum Kalesi de bunlardan bir tanesi. Bodrum beyaz evleriyle, tek tip renkteki evleriyle görünmeye değer. Bodrum denizi, suyu, oksijeni, havası, ormanı, kalesi, marinasıyla gerçekten insanı içini büyülüyor, insanı ferahlatıyor, bir başka huzur veriyor. Bu vesileyle Bodrum'u herkese tavsiye ediyoruz sevgili izleyiciler.
Bodrum'da e, marinadayız sevgili izleyiciler. Hemen kale bitişi ve bir tarafımızda marina. Son derece hava, atmosfere ve ambiyansı sıcak ve güzel bir ortam var Bodrum marinasının. E, kalenin hemen eşiğindeyiz ve burada rengarenk deniz kabuklarından, daha çok ağırlığı deniz kabuklarından oluşan e, hediyelik eşyalar görmek mümkün. Görüyorsunuz. Kameraman arkadaş gösteriyor. Burada envai çeşit hediye alabilirsiniz. Envai çeşit hediye götürebilirsiniz. Bunların hepsi deniz kabuklarından yapılıyor. Ücret olarak da herkese uygun, fiyatları uygun buradaki ürünlerin. Geldiğinizde mutlaka bir Bodrum hatırası götürmek istiyorsanız mutlaka limanda, marinada ve bu güzergahı süsleyen deniz kabuklarıyla rengarenk hediyelik eşya satanları mutlaka ziyaret ederek evinize ve sevdiklerinize bir Bodrum hatırası götürebilirsiniz.
Bodrum'da aynı zamanda tekneyle tur yapıp mavi koyları gezebilirsiniz. Bodrum'un etrafındaki mavi koyları gezebilirsiniz. Özellikle dalış işinde, dalış işinde çok elverişli bir bölge. Dalış ekibiniz varsa ve dalışla ilgili ilgileniyorsanız burada çeşitli batıklara çok başka farklı noktalarda Bodrum'un mavi sularında dalış gerçekleştirebilirsiniz. Mavi suları özellikle deniz altında keşfedebilirsiniz. Batık gemileri, batık alanları burada daha farklı bir şekilde görmüş olabilirsiniz. Bodrum'u çok fazla anlatmaya gerek yok. Zaten dünya tanıyor Bodrum'u. Bu vesileyle biz sözünüzü Bodrum'u sizlere birkaç kelamla, birkaç kelimeye sığdıramayacağımızı biliyoruz ama biz de gezimizi sizlerle paylaşmak istedik, sizlerle taçlandırmak istedik. Bodrum'daki ayrıntılarımız, görüntülerimiz sürüyor.